Yakası T V ile hayata bir de bu yakadan bakın. Hayatı hayat akışıyla akışına bırakın.
Oo Fatih'ciğim, evlilik yolundasın. Lan!
Lan?
Abi.
Kim verdi size o şeyi?
Genç adam abi. <laughs> Bu yaşta evlenip de bayan hayranlarının umut direğini neden kırsın ki? Değil mi?
Benden izin alacaksın oğlum, benden.
Uymam lazım.
Kalk Kemal kalk, kahveye gidelim çay içelim kalk.
Vay Fatih abi.
Orada parayla Salih Bey.
Alt üstü iki bardak çay içtik Ergün, bıdı bıdı yapma.
Bardak kadar boyunla iki demlik çay içtin Salih Bey. Tutturmuşsun. Siktir. İçiyorlar çay ondan sonra.
Kahve içer misin? Ergün kapıyı çalsaydın bari.
Biz aldık.
Ha. Abi nasıl gibisin ya? Ha, ne dükkanınızda? Salih abi, Salih abi, Salih abi.
Aylak aylak gezeceğine biraz kendini toparla canım.
Çay içmek için izin kağıdımı çıkarmak lazım.
Bir şey ister miydiniz?
Çay alalım, çay.
Çay, tamam anladım.
Abla.
Abi parayla saadet mi olurmuş ya?
Niye lan? Tuvalete git para, buraya git para, sinemaya git para. Bunları devlet ediyor da benim mi haberim yok Kemal?